Maddelerin türü değiştiği için etkileşim türü de bu maddelerin türüne bağlıydı ki konuyu işlerken de biz demiştik ki türler arası etkileşimler, kimyasal tür değiştikçe oluşan etkileşimin türü de değişecek normal olarak. Şimdi moleküler çözüme de dedik ki molekülün yapısında herhangi bir şekilde bozulma olmuyor. Burada sıvı haldeyken ben bunu suyun içerisinde çözünce suda çözülmüş hale gelecek sadece. Buradaki prensibimiz şuydu: benzer benzeri çözer arkadaşlar. Bu ne demek oluyor peki? Polar moleküller polar moleküllerde çözünür. Apolar moleküller apolar moleküllerde çözünür. Polar moleküllerin apolar moleküllerde çözünme durumu çok çok azdır. O yüzden çözünmüyor olarak kabul edebiliriz. Gelelim bir soruyla mevzuyu iyice netleştirip kapatmış olalım. Hacimce yüzde elli alkol içeren bir sulu çözeltinin bize verdiği madde iyonik bir bileşikse mevzu birazcık değişiyor. Alengirleniyor arkadaşlar. Çünkü artık bize bileşiğin doğrudan kendi molaritesini de sorabilir. Oradaki iyonların derişimlerini ayrı ayrı da sorabilir.